Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün tilki ile tavuk oynayacağım. Tilkinin serüveni üç gösteren. Burası. Şu an dışarıyı göstermek isterdim ama göstermeyeceğim. Çünkü şey bilgisayardan yaptığım için videoyu, o yüzden iki kitabın devamı değil. Ama aynı serüven. Ben size nasıl diyeyim? Vardı ya şu leylek. Leyleğe akıl veren karga vardı ya. He. O o karga işte hesap sormuştu tilki ona. O kitap bitmişti. Şu bir, birin devamı da bitmişti. Şimdi üç okuyacağım. üç okuyacağım. üç üç ve dört kitabının devamı, yani nasıl diyeyim? Ee, dördüncü kitabın ilk kitabı diyeyim. Bir hikayenin ilk başlangıcı. Yine. Yani siz anladınız herhalde dediğimi. Geçiyorum. Arkasında sorular var. Onları okumayacağım. Ya da ben size sorurum. Siz videoyu izler. Yani siz e, şey cevaplarsınız. Bu arada size bir şey daha göstereceğim. Günlük üçü yedi yaşından itibaren ile altı yaşından altı yaşından itibaren almanızı tavsiye ederim. İsterseniz almayın tabii. Şimdi başlıyorum. Ee, tilki ile tavuk. Aç tilki yiyecek bulmak üzere yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Gide gide bir köye varmış. Varmasına varmış ama iyice yorulmuş. Açlıktan neredeyse düşüp bayılacakmış. Burası ovanın ortasında bağ ve bahçeler içinde çok güzel bir köymüş. Horozlar ötüyor, köpekler avlıyormuş. Tilki kimseler görünmeden ağaçların, taşların arkasına saklanarak köye girmiş. Bu sırada otların içinde bir tesbih görmüş. Tesbihi alıp biraz baktıktan sonra boynuna asmış. Bu sırada aklına parlak bir fikir gelmiş. Gizlenerek evlere doğru sokulmuş. Bu sırada evin önünde bir tavuğa rastlamış. Tavuk yerlere eşeleyip bir şeyler yiyormuş. Tilki tavuğu korkutmadan nasıl kandırırım diye düşünmüş.
Boynuna astığı tespihi eline alarak çekmeye başlamış. Bir yandan çekiyor, bir yandan da tesbih çekiyorum, hacca gidiyorum, haram yemiyorum, yok mu hacca gidecek diyormuş. Sesin geldiği tarafa bakan tavuk tilkiyi görmüş. Tilki ise sesin yüksel, sesini yükselterek tekrar tesbih çekiyorum, hacca gidiyorum, haram yemiyorum, yok mu hacca gidecek. Tavuk korkmuş ama tilkinin tesbih çekiyorum, hacca gidiyorum ama haram yemiyorum demesi üzerine biraz rahatlamış. Tilki kendisi fark eden tavuğa sakın benden korkma tavuk kardeş. Artık haram yemiyorum. Çevreye zarar vermiyorum. Tesbih çekiyorum. Hacca gidiyorum. Bana inanmazsan tesbihe de mi inanmıyorsun? Tavuk tilkinin elindeki tesbihi görünce inanası gelmiş. Ama tam güvenememiş. Sormuş, ne zamandan beri haram yemiyorsun? Haram ye... Tavuk kardeş, haram yemeyeli çok oldu. Ölmeden önce günahlarımızdan arınmamız gerekir. Ben karar verdim. Hacca gidiyorum. İstersen sen de gel. Birlikte gidelim. Bugüne kadar başkalarının tarlalarına izinsiz girip ürünlerini yedim. Günahlarını bağışlatmam gerek. Tavuk tilkinin sözlerine inanmaya başlamış. Tilki, beni kandırmayacağına söz ver. Geleyim. Seni hiç kandırır mıyım? Ölümlü dünya. Bugün varız, yarın yokuz. Tavuk tilkinin sözlerine iyice inanmış. Birlikte dağlara doğru yola çıkmışlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Gide gide bir mağaraya varmışlar. Akşam olmuş. Karanlık çökmeye başlayınca tilki, tavuk kardeş akşam oldu. Karanlıkta gidemeyiz. Geceyi mağarada geçirelim. Sabah erkenden tekrar yolumuza devam edelim. Nasıl istersen öyle yapalım demiş tavuk. Geceyi mağarada geçirmeye karar vermişler. Mağaraya girip bir köşeye oturmuşlar. Tilki tavuğun uykuya dalmasını beklemiş. Tavuk uzun yolculuğa alışık olmadığından çok yorulmuş. Hemen uykuya dalmış. O gün avcılar köylerine dönmemiş. Geceyi mağarada dinlenerek geçiriyorlarmış. Tilki ile tavuk mağaraya girdiğinde avcıları görememişler. Fakat avcılar onları görmüş. Tilkilerle tavukların dost olmadıklarını bildiklerinden çok merak etmişler. Ses çıkarmadan onları izlemeye başlamışlar.
Tilki tavuğun uyuduğunu görünce sevinçle yerinden kalkmış. Tavuğun etrafında şarkıyı söyle, şarkı söyleyip dans etmeye başlamış. Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak, uyuyan tavuğa bak. Ah tavuğum, vah tavuğum, kendin geldin buraya, düştün kara belaya. Ah tavuğum, vah tavuğum, şimdi bacağından asarım, seni ham ham yaparım. Ah tavuğum, vah tavuğum, seni sabah ararlar, horozlara sorarlar. Ha, ah tavuğum, vah tavuğum. Horozlar başlar ötmeye, tavuk gelmez gezmeye. Ah tavuğum, vah tavuğum, dün bu zaman sağ idi, derin oldu yağ idi. Ah tavuğum, vah tavuğum. Tilkinin şarkı söyleyip eğlendiğini gören avcılardan biri yerinden kalkmış. Elindeki sopayla usluca tilkiye yaklaşmış. Neşe içinde dans eden tilki avcının yaklaştığını görmemiş. Avcı tilkinin kuyruğundan yakaladığı gibi onu elindeki sopayla vurmaya başlamış. Tilki neye uğradığını bilememiş. Canını kurtarmak için çırpınarak avcının elinden kurtulup mağaradan dışarı kaçmış. Tavuk sabah uyandığında olup bitenlerden habersiz karşısında avcıları görünce çok şaşırmış. Avcılar olup biteni tavuğa anlatmışlar. Tavuk tilkiye inanıp dağlara geldiğine pişman olmuş. Kurtulduğuna ise sevinmiş. Tilki yediği dayağın korkusuyla geceyi mağaranın dışında geçirmiş. Sabah olunca mağaranın biraz uzağında yüksek bir kayanın üzerine çıkıp mağarayı gözetlemeye başlamış. Çok geçmeden mağaradan iki avcıyla tavuğun çıktığını görünce kendisini dövenin avcı olduğunu anlamış. Tavuğu köyden çıkar çıkmaz yeseydim bu gelmezdi başıma. Kendime ziyafet çekmeyi düşlerken üstelik dayak yedim. Çaresizlik içinde orada oradan ayrılmış. Tekrar yiyecek aramaya başlamış. Bakalım bu sefer başına neler gelecek. Onu da dördüncü kitapta. Şimdi size kitabın sorularını sormak istiyorum ama önce size iki oyun öğren ön, konuşamadım, önermek istiyorum. Daha doğrusu bir oyun. P K X D diye bir oyun var. Kendi karakterinizi tasarlıyorsunuz. Onu oynuyorsunuz. Oynamanızı tavsiye ederim. Ve kitabın sorularına geçiyorum. Masalın konusunun nerede geçtiğini anlatınız. Hadi size on beş saniye veriyorum.
Cevapladıysanız ikiye geçiyorum. Masal, masalda geçen hayvanların adlarını söyleyiniz. Size on beş saniye. Cevapladıysanız üç. Hayvanların nerede ve nasıl yaşadıklarını açıklayınız. Size bunun için yirmi beş saniye vereceğim çünkü uzun bir soru. üç, iki, bir, sıfır. Ve kaçıncı sorudaydık? Ha, beş. Hayvanların benzer ve farklı yanlarını belirtiniz. Size bunu, bunu da otuz saniye veriyorum. on beş saniyeniz kaldı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Cevapladıysanız yedi. Hayvanlar, ay, tilkinin yaşamının nasıl etkilendiğini anlatınız. Size bunun için tam yirmi saniye vereceğim. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Cevapladıysanız dokuz. Kaçıncıydı? Neyse boşver. Diğerine geçiyorum. Resimlerde gördüklerinizi anlatınız. Ben size şimdi resimleri göstereyim. Resim bir, resim iki, Resim üç, resim dört, resim beş, resim altı ve resim yedi. Şimdi size anlatmanız için on beş saniye veriyorum. Başladı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ee, son soru. Konuyla ilgili birkaç resim yapabilirsiniz. Bunun için size bir milyar saniye veriyorum. Çünkü yani ister yapın ister yapmayın. Görüşürüz.